Arkadaşlar milli mücadeleden soru gelme ihtimali çok çok yüksek. Buradan hani iyi çalışmak lazım. Her sene illaki soru geliyor. Hazırlık çalışmalarında işte Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Mebusan Meclisi'nin toplanması ve misak-ı milli kararların alınması kesinlikle bilinmesi gereken ana konular. Orada ulusal egemenlik kavramına çok dikkat edin değerli arkadaşlar. Ulusal egemenlik karşımıza çıkabilir. Manda himaye fikrinin reddedilmesi, manda himaye ilgili kararlar karşımıza soru olarak gelebilir mi? Gelebilir. Yani orası tamamen soru kaynağıdır. Çok dikkat dinlemeniz gerekiyor hazırlık dönemini. Sevr Barış Antlaşması soru gelebilir arkadaşlar. Sevr Barış Antlaşması'nda özellikle İstanbul'un konumuna, Boğazların durumuna, adaların durumuna çok dikkat edin. Onlar soru kaynağı olabilir. Başka Büyük Millet Meclisi'nin açılmasında soru gelme ihtimali yüksek. Orada Kuvvetler Birliği, Kuvvetler Ayrı ilkelerine çok dikkat edin. Ee, birinci T B M M'de meclis hükümeti sistemi karşısında soru olarak gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. T B M'ye karşı çıkan ayaklamaların genel durumu tek tek ezberlemeyin ama bu ayaklamalara karşı alınan tedbirlerin ne olduğunu az buçuk tahmin ederseniz buradan da soru inşallah kaçırmayız. Başka muharebeler dönemi çok değerli arkadaşlar. Muharebeler döneminde savaşların işte Kurtuluş Savaşı'nın doğu, güney ve batı cephesinde olduğunu bileceğiz. Özellikle batı cephesindeki her savaşın sonuçlarını bizim talim, fifi gibi kodlarımız var ya, onları çok iyi öğrenmeniz lazım. Oradan bilgi sorusu gelebilir. İstiklal Marşı ne zaman kabul edildi, Londra Konferansı toplanması, Moskova Dostluk Antlaşması, hepsini çok iyi tahlil edin, inceleyin ve o kodlamalarla öğrenmeye çalışın. Oradan da soru gelebilir mi arkadaşlar? Gelebilir. Arkasından zaten Mudanya ve Lozan soru kaynağıdır arkadaşlar. Mudanya'da e, Kurtuluş Savaşı'nın bitirdiğine dikkat etmek lazım. Meriç Nehri'nin sınırı kabul edildiğine dikkat etmek lazım arkadaşlar. İstanbul Hükümeti'nin hukuken sona erdiğine kabul dikkat etmek lazım. Lozan'da çözülen meseleler, çözülemeyen meseleler, tartışılan konular. Lozan'ı tamamen her maddesini çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Asla atlamayın, o konuları acele etmeyin. Burası soru kaynağı, aman dikkat.